Hırsız! Hırsız!
Ne?
Evde hırsız var.
Hırsız! Hırsız! Nerede?
Çabuk herkes buraya gelsin, çabuk.
Nerede hırsız?
Neler oluyor Raghu?
Nerede? Nerede?
Hırsız mı? Hırsız nerede?
Mayı, şu kanepenin arkasında.
Hırsız nerede?
Şu, şu kanepenin arkasında. Ama burada bu, burada kimse yok. Yok kimse.
Yok mu?
Evet.
Öyle mi?
Öyle görünüyor ki Dhanak burada biri olduğunu sanmış.
Evet.
Yanılmış olmalı.
Evet, olabilir. Bu arada burada ne işin vardı?
Ha? E, benim mi?
Aa, bırak ben anlatayım Raghu. Aa, Dhanak aklı başında değil.
Evet.
Yanlışlıkla odama girdi.
Hı hı.
Bir anda onu karşımda gördüm. Yani tam senin odana götürmek üzereydim.
<laughs> Teşekkür ederim Maya.
İyi geceler.
Ay, iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Ha?
<sighs> Haklılarmış. İnsan yeter ki istesin, Tanrı ona cömert davranırmış. Sadece zengin olmakla kalmayacağım. Aynı zamanda Raghu'yu da alacağım. <laughs>
Maya'nın telefonunda bir numara var ve sürekli o numarayı arıyor. Numaradaki isim çok tuhaf, neydi? Bay X.
Bay X nasıl bir isim öyle?
Mayi, bu isim değil, bir şifre. Birinin kimliğini gizlemek istediğimizde o şifreyi kullanırız.
Haklısın. Maya'ya dışarıdan yardım eden kesinlikle bu Bay X. Bu telefon numarası bizi ona götürebilir. Nasıl olur? Bu numara nasıl silindi?
Sana güzel bir limonata hazırladım Raghu.
İnanamıyorum. Onca çaba boşa gitti. Of.
Sorun değil Raghu. Üzülmene gerek yok. Numara silindi ama en azından şüphelerimizde haklı olduğumuzu anladık. Ne pahasına olursa olsun o Bay X'i yakalamak zorundayız.
İyi ama onu nasıl yakalayacağız ki? Henüz ne ismini ne de adresini biliyoruz.
Onu bulacağız Mayi. Elimizden asla kurtulamaz. Benim harika bir fikrim var.
Bu ne böyle? Saçların çok kurumuş. Onlara hiç yağ sürmüyor musun sen?
Mai, oğlun saçlarımın eski halini daha çok seviyormuş. Daha önce saçıma masaj yapmak için kullandığı yağ çok kötüydü. Ama çok iyi masaj yapardı. Ama şimdi ondan bunu istesem bile bahane uydurup kaçıyor.
Neyse bırak, ben hallederim.
Hmm.
Senin gibi bir kadına neden bunu yapsın ki?
Raghu, biz de senden bahsediyorduk. Gelsene, gel. Demek uzun yaşayacakmışsın.
Öyle mi?
Saçıma masaj yapmıyorsun. Ama ben senin saçına yapacağım.
Ne? Saçıma masaj yapacaksın. Yani Maya'nın gözünün önünde. Aklından bile geçirme canım. Maya'nın harika masaj yaptığını bilmiyor musun? Sanki ellerinde sihir var onun. Maya baksana. Bana masaj yaparsın değil mi?
Ama...
Göster ellerindeki sihri. Hadi hadi gel. Ah. Oh.
Hatırladın mı? Eskiden ne zaman istesen saçlarına masaj yapardım Raghu.
Evet, o masajları nasıl özledim. Parmaklarım gerçekten sihirli. Aynı eskiden olduğu gibi. Dhanak senin eline su dökemez.
Teşekkür ederim Raghu. Biliyor musun? Benimle mutlu olduğun sürece Dhanak kahroluyor. Kafanı dik tut Raghu.
Aa.
Yeter mi?
Evet patron.
Hemen dönerim.
Hey, nereye gidiyorsun? Sen bana masaj yaptın, ben de sana yapacağım şimdi. Ah.
Hayır olmaz Raghu. Buna hiç gerek yok.
Aa, olmaz, geç şuraya. Senin için bunu yapayım lütfen.
Peki.
Ah. Ah. Kendini rahat bırak. Nasıl hissediyorsun?
Bütün anılarım gözlerimin önüne geldi Raghu.
Benim de. Akşam saat yedide evin arkasındaki depoda buluşalım.
Raghu? Telefonum neden senin elinde?
Ben...
Şey ben yani şey...
Telefonla ne yapıyorsun?
E, selfie. İkimizin bir fotoğrafını çekeyim dedim canım. Olur değil mi?
Harika fikir Raghu. Harika. Bakayım. Harika çıkmışız. Aa, telefonumu alabilir miyim?
Ha, elbette.
Bu arada teşekkür ederim Raghu. Benimle bu kadar yakından ilgilenmen gerçekten çok hoşuma gidiyor.
Bay X mesajı aldı. Şimdi sıra sende Maya.
Kim o? Telefonla konuşmak güvenli olmayabilir. Bu akşam saat yedide eski depoda buluşmalıyız.
Evet, Maya çıkıyor. Hemen gitmeliyim.
Hayır Raghu, dur. Dinle. Bana kalırsa oraya yalnız gitmemelisin. Eğer hep birlikte gidersek çok daha güçlü oluruz.
Mayı lütfen anla. Beraberce gitmek daha tehlikeli. Mayı dinle. Bu tehlikeyi göze alırım ben. Ama sizi tehlikeye atamam, tamam mı? Görüşürüz.
Kendine çok dikkat et, tamam mı?
Bir karar verdik Raghu. Beraber yaşayıp beraber öleceğiz. Bu yüzden tehlikeleri birlikte göze alacağız.
Bir şey mi oldu? Neden beni buraya çağırdın? Planda bir değişiklik mi var?
Seni ben mi çağırdım? Bana mesaj gönderen sendin.
Hayır, sana mesaj göndermedim. Asıl sen bana mesaj gönderdin. Bu mesajı ben göndermedim ki. Hayır, ben yalan söylemiyorum.
Demek ki telefonundan başkası mesaj gönderdi. Aman tanrım. Biri seni kullanarak bana ulaşmaya çalışıyor olmalı.
Bu kesinlikle o olmalı. Hadi buradan hemen gidelim. Yoksa ifşa olacağız.
Dhanak? Dhanak sen... Sen iyisin değil mi?
Raghu bak! Tam arkanda.
Hey! Kaçma! Hey gel buraya! Söyle! Kimsin sen? Oh!
Raghu! Dikkat et Raghu.
Yüzünü göremedim, elimden kaçtı.
Üzgünüm Raghu.
Sen niye geldin? Gelmeyin demedim mi?
Çok tehlikeliydi. Ne yapabilirdim? Üzgünüm Raghu ben. Bu kimin cüzdanı? Bu cüzdan...
Akşay.
Demek Bay X Aksay'mış öyle mi? Maya'yı kullanan oymuş. Bizi tuzağa düşürmeye çalışıyor.
Ne? Peki tamam, sizi daha sonra ararım ben.
Ne oldu Raghu? Müfettiş sana ne dedi?
Akşay hapiste değilmiş. Birkaç gün önce duruşma için mahkemeye götürülürken polisi atlatıp kaçmış.
Ey yüce Tanrım. Kötü olmanın da bir sınırı var.
Raghu?
Maya?
Raghu? Demek döndün Raghu. Ben de sana bir şey getirmiştim.
Maya sen...
Tadam! Ah, en sevdiğin tatlı. Şimdi Raghu sevgilisinin ellerinden sevdiği helvadan yiyecek. Hadi, lütfen ye. Hepsi senin için. Hadi ye.
Maya!
Ne yapıyorsun Raghu?
Ne yapıyorsun?
Yesene. Ye hadi. Utanmana gerek yok.
Ne yapıyorsun Maya?
Hadi Raghu. Bana bunu sen mi soruyorsun? Ne yapıyorum öyle mi? Sen ne yapıyorsun? Bunu neden yapıyorsun? Her zamanki gibi yine sana körü körüne güvendim ve her seferinde olduğu gibi sırtımdan vurdun beni, yine yaptın.
Yaptığın yanlış Raghu. Yaptığın çok yanlış. Sana daha önce söylemiştim. Ben artık o eski Maya değilim. Daha önce ne yaparsan yap asla sesimi çıkartmazdım. Ama şimdi seni acımadan öldürürüm, anladın mı?
Maya! Yeter! Tek kelime bile etme. Raghu neyi yanlış yaptı söyler misin? Yanlış yapan Raghu değil, sensin. Yalan söyleyen ve ihanet eden sensin. Hiçbir çaren kalmamış gibi davranarak Raghu'dan faydalanmaya çalıştın. Bu yüzden Raghu'yu suçlama.
Kes sesini! Sakın konuşma yoksa dilini kopartırım. Bana ders mi veriyorsun? İstediğin kadar ver, seni dinlemeyeceğim. Senin gibi değersiz kadınların bana söyleyeceği hiçbir şey asla umurumda olamaz. Beni anlıyor musun?
Yeter Maya! Yeter! Artık tek kelime etmeyeceksin.
Sen kime bağırıyorsun ha? Kime bağırıyorsun? Her zaman söyledim, şimdi bir daha söylüyorum. Farkındayım, hem sen hem o. Planımın sonunda ne olduğunu anladınız değil mi? Planımı öğrendiniz ama hiç önemli değil. Ne yapacağınız umurumda değil. Nasılsa bana hiçbir şekilde bir şey yapamazsınız. Biliyor musunuz şu anda başkalarının sadakalarıyla yaşıyorsunuz, benim değil. Bana bunu yapmakla büyük hata yaptın Raghu. Sen, sen ve siz ikiniz. Sizi bağışlamayacağım. Hiçbirinizi bağışlamayacağım.
Maya harekete geçmeden önce bir şeyler yapmak zorundayım.
Nedir bu? Bu, bu saçmalık da nedir?
Dinle. Buraya kadar Maya. Her zamanki gibi bir tilki kadar kurnazsın ama bazı şeyleri hiç anlamıyorsun. Önemli değil. Sana her şeyi anlatacağım.
Git numaralarını başkalarına yap. Çünkü bu numaralar bana asla sökmez. Senin gibilerini çok gördüm. Daha fazla vakit kaybetme. Ne söyleyeceksen hemen söyle. Bakalım yine ne karıştırıyorsunuz.
Biz mi? Hiçbir şey karıştırmıyoruz. Sana sadece geleceğini gösteriyorum. Kocanı öldürdüğün için idam cezası alacaksın.
Öyle mi? İdam cezası almam için kanıtları nereden bulacaksınız öyleyse?
Onları kendin vereceksin.
Sen şimdi diyorsun ki sen bunu yapacak kadar aptal bir insansın.
Hmm, pekala. Kabul ediyorum. Madem çok merak ettin, kocamı öldürdüğümü kabul ediyorum. Aslında onunla parası için evlendim. Daha sonra da tüm parasını benim üzerime devrettikten sonra onu sinsice öldürdüm. Ama onu öldürdüğüm ortaya çıkmasın diye arkamda hiçbir delil bırakmadım işte. Bütün parayı alıp gideceğim ve sorumlusu siz olacaksınız. Nerat cinayetinin soruşturulduğu zaman Dhanak, mülklerini Raghu'ya devrettiği için asıl katilin Raghu olduğunu anlayacak. Yanılıyor muyum? Kim ölecek, kim parasız kalacak, kim nerede yaşayacak, bütün her şey planlandı. Yani artık hiçbir şey değiştiremezsin. Hiçbiriniz bana el süremez.
Bence boşuna umutlanıyorsun. Hayal görüyorsun. Ama Maya, bir mahkemede değilsin. Bu yüzden söylediklerin geçersiz. Ama ben bir komiser yardımcısıyım. Farkında olmadan bir polise işlediğin suçu itiraf ettin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.